Abi. Gene oturmayı. Ya bu koltuk. Gene mi oturmayı? Aa. Ay ne yapalım? Bebeğim burada duruyor. Aa, bebekleri saklayın. Anne, amcaya
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Baştan sona tamamen gerçek hayatımı yansıttığım bir video oldu yine her zamanki gibi. Videonun ilerleyen saatlerinde çok güzel bir mutfak tüyosu göstereceğim size. Günün en verimli bilgisi oldu. Şimdiden burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bizim evimizde genelde herkes farklı şeyler yediği için ben de herkesin zevkine uygun şeyler pişirmeye çalışıyorum. Bundan çok büyük keyif alıyorum. Eşim farklı bir şey pişirdim. Kızlara farklı bir şey pişirdim. Kendime de şimdi çok güzel böyle kepek ekmeğin üzerine pişirilmiş, önce labne peyniri sürüp üzerine de böyle tereyağında pişmiş omlet koydum, yumurta koydum. Öyle lezzetli oldu ki bu ekmek üstü yumurta. Anlatamam size. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kahvaltıdan sonra burada ufak tefek çamaşır işlerim vardı yerleşmesi gereken. Kızlar da biraz dağıtmışlar. Önce burayı toparlayayım, sonra mutfağı toparlamaya başlayacaktım.
Aslan gibi yanlış yere yapmışız bence.
Arkamı toplayarak iş yapmama rağmen bir şekilde mutfak gün içerisinde fazlaca dağılıyor. Ben önce ortalıkta kalan hemen kahvaltıdan sonra yemekleri topladım. Ondan sonra kızlardan kalan böyle meyve parçalarını yiyorum. <laughs> Sonra çöpleri toparlayıp bulaşıkları sudan geçirdikten sonra makinem yapılmış olsaydı makineme koyacaktım ama yine elimde yapmaya devam edeceğim büyük bir sabırla. O yüzden birazdan bunları güzelce köpüklü yıkayacağım. O arada da buzdolabında önceden kalmış yemekler ya da artanlardan kedilerin yiyebilecekleri yemekler, bir pisi pisi diyorum. Saniyesinde böyle atlıyorlar. Bayılıyorum bunların bu hallerine. Kusura bakmayın, böyle hayvanlara da yer veriyorum ama seviyorum onların da videolarında olmasını. Çünkü onları çok seviyorum. Böyle tatlı hallerini de size gösterince daha mutlu oluyorum videolarımda.
Ben bu yağ tepsisinin içine peçete koydum. Siz nasıl kullanıyorsunuz bilmiyorum. Hiç akıtmıyor desen de yine de bir şekilde oraya bir şeyler damlıyor. O yüzden peçete görüntüsü de çok böyle kötü durmuyor. Günlük bunu değiştiriyorum. Benim için daha böyle temiz hissettiğim bir <laughs> düzen oldu. Bulaşıklardan sonra ocak temizliği, sonra bulaşık makinesinin üstünün temizliği, sonra buzdolabının temizliği derken işte mutfaktan çıkamıyoruz. Bunu günde kaç kere yapıyoruz. Şuradaki siyah çantayı çöpe atıyordum geçen gün. Ayıkladıklarımdan da sonra üstünü örgüyle kamufle edip de böyle bir süslesem dedim. Baktım kaç gün olmuş hiç uğraşmamışım, yapmamışım. Şimdiye kadar yapmadıysam şimdiden sonra yapmam deyip videonun ilerleyen dakikalarında onu atıyor olabilirim. <laughs> Ve şimdi pastayı süsleme zamanım.
Hayır. Dökerse bu arada yani.
Öyle yapmayalım. İstersen Fatih. Üçe fazla olan.
Aç bakalım. Bir.
Her gün gidemem bak yani. Tamam arada bir gideriz de.
Nereye?
Her gün gitmek istemem ben de.
Pasta çok güzel oldu. Sadece bir tane bir şey söyleyeceğim. Bir sonrakinde öyle yapacağım için söyleyeyim. Kekini sütle daha fazla ıslatacağım. Kesinlikle çok yakışıyor. Ve kremayı sadece tek yerde toplayıp çevirmeyeceğim. Bütün üstüne yayacağım. Sanıyorum orada bir hata yaptım. Daha böyle bol kremalı olsun istedi çocuklar. Keki çok lezzetliydi. Tek eksiği bence ıslaktı ama ben tedirgin ıslatmıştım. Çünkü izlediğim tarifte ıslatmıyorlardı. Bir dahakinde çok daha çok sütle ıslatıp böyle yumuşak, daha yumuşak bir kek yapacağım. Kızlar tabii yine de bayıla bayıla yediler. Herkes çok beğendi.
Ortalığı toparladıktan sonra Lila'nın artan pastasında şöyle bir kahve ile yeme zamanım geldi. En azından bana da bir mola olmuş olacak. Hem kızlarla oturup biraz da sohbet edelim.
Lila'ya hediye yapalım.
Yapalım. Neyden?
Buraya minik hediye paketi yapmazsam mı? Aa, çıktı. Ne yapacağım?
Eşya, mobilya tarzı bir şey yapabilirim. Ben fotoğraf...
5 parça lazım değil mi? Kare yapmak için. Bir kare yapmak. Eyvah. Bundan bir tane daha keser misin?
Al, bir sürü kes.
Altına da bir tane zemin yap. Onu
Tamam. Çok güzel oldu.
ben böyle yapıştırmayacağım. Daha güzel bir şey yapacağım.
Bunu burayı kapat. Onun üstüne bunu koy. Çünkü böyle düşer.
Tamam.
Oraya yani daha sağlam olsun. İki kat yapalım.
Tamam.
Sen gene o kareyi oraya yapıştır. Onun üstüne bunu yapıştır. Tamam mı?
İlk önce evin içini yapayım. Sonra bunu yapıştırayım.
Tamam.
Buranın içini de yapayım.
Tamam.
En son yapıştıracağım.
Tamam.
Ve günün ekstra işi sanıyorum bugün bu olacaktı. Çünkü çok kötüymüş. Yani pencereden dışarı bakarken çok tatlı bir yağmur yağdı sabah. Dışarı bakarken oradaki kirleri gördüm. Aslında önünü böyle ıslak mendille alıyordum ama işte demek ki birikmiş artık, kenarı köşesi kalmış derken hiç gözünde büyütme, hadi şipşak şurayı silver dedim. Sildim. Deterjanla silmedim. Cam toz beziyle sildim. Gayet güzel oldu. Çünkü hani çok büyük bir kiri yok. Sık sık sildiğim için böyle toz alıyormuş gibi yapmak bile yetiyor deterjansız bezle.
Bu da çıkan kir. <laughs> Bu arada kendimi tebrik ediyorum. Pencerenin önünü doldurmamayı başardım uzun zamandır. Biliyorsunuz kendime çok kızıyordum hep orayı dolduruyorum diye. Ama şimdi böyle boş ve çok derli toplu gözüküyor. Mutluyum. Burayı silerken zemini silmemek olmaz. Zaten buraya günlük düşen böcekler oluyor birazcık. Onları da bir güzel şimdi siler, hallederim. Aslında asıl kir balkondaymış. Balkon çok kötü olmuş. Artık sonbahar geliyor sanıyorum yavaş yavaş. Bahçe böyle bayağı yaprak döküntüleriyle dolmaya başlamış ve benim balkonum da tabii ki. Balkonu temizlemeye açık söylüyorum o gün için üşendim. Çünkü çamaşır işlerim vardı. Onlarla ilgilenmem gerekiyordu. Ekstra yapamayacaktım. Onu bir sonraki güne bırakacağım. Bu da gördüğünüz gibi balkonun son hali. Gerçekten burada biraz işim var. Çöpü de atacaktık zaten.
Anne. Anne.
Efendim.
Bu kadar yeter olabilir. Bitti.
Geldim.
Eşim de makarna istedi. Ona güzel bir sos hazırlayayım dedim. Soğan, sarımsak ve domatesle böyle güzel bir sos hazırladım. Sonrasında çocuklarla etkinlik saatimiz gelmişti. Masamıza oturduk. Günde bir saate yakın dikkat güçlendirme çalışması yapıyoruz kitaplardan.
Çok verimli oluyor, çok güzel oluyor. Hem vakit çok çabuk geçiyor. Biraz keyif <laughs> alıyorlar, birazcık sıkıldıkları da oluyor ama onu kural haline getirdim. O yüzden gün içerisinde bunu mutlaka yapıyoruz. Sonrasında benim karnım acıktı. Ben ne yiyeyim derken bahçeden çok kabak çıkıyor. O yüzden kabakları tüketeyim dolapta dedim. Böyle bu sefer makarnadan kalan sosu da böyle birazcık sos kalmıştı. Ben değerlendireyim. Onu da kabakla beraber pişirerek çok lezzetli bir kabak yemeği oldu. Böyle yüksek ateşte bayağı beraber pişirdim. Hiç başka yağ koymadım. Birazcık su koydum yapışmaması için. Çevire çevire yanına da yoğurt koydum. İnanın bir şans vermelisiniz bu şekilde kabak pişirmeye yüksek ateşte. Ben annemde görmüştüm ilk, bayılmıştım lezzetine. Ben de böyle pişirerek yiyeceğim şimdi. Şimdiye kadar ördüğüm en güzel telefon çantası olabilir. Bayıldım. Şimdi bitmiş halini gösteriyorum size. Kusursuz yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince söke söke yaptım ama en güzeli oldu diye düşünüyorum. Size de burada paylaşayım istedim. Bunun yaptığım linkini soran arkadaşlarım olmuş. Onu paylaşırım sizinle. Bu da son hali.
Akşam yemeğinde hamburger var bugün. Aslında nohutla pilav yapacaktım ama dolapta köftelik hazırlamıştım. Dedim bir gün daha geçmesin, ben bununla bir hamburger yapayım bugün akşam için. O yüzden hamburger yapacağım şimdi. İçine de böyle mayonez, ketçap ve turşuyla güzel bir sos hazırlayacağım. Normalde hardal da koyuluyor ama ben hardalı çok sevmiyorum. Gerçi bundan ben yemeyeceğim. Eşime yapıyorum bunları. Bunun tadına bile bakmadım ama eminim çok güzel olmuştur. Eşim çok beğendi zaten. Ben o kabak yemeğiyle günü kapatmış oldum. Çünkü onu saat 5 gibi falan yedim. Ondan sonra yemek yememeye devam ediyorum. Burada da yanlış yere <laughs> dökmüşüm sosu. O yüzden yerini değiştirdim. Şimdi içine güzelce yıkadığım, kuruladığım marullardan da koydum. Cheddar peynir olsaydı çok yakışırdı. Cheddar peyniri yoktu evde. Bu yağlı kağıtta köfte pişirme olayını size biraz anlatayım. Hiç denemediyseniz ne olursunuz bir kere deneyin. Bu kadar hayat kolaylaştıran başka bir şey olamaz. Köfte pişirirken ben çok strese giriyorum. Çünkü çok sıçrıyordu. İşte dibine yapışacak, yapışmayacak bir sürü şey oluyordu. İnternette gördüm. Dedim ki bir kere deneyeyim. Neden olduğunu bilmiyorum. Hiç sıçramadı dışarıya. Hiç ortalık pislenmedi. En kısık ateşte köfteleri de böyle güzelce içine ala ala pişirdim. O yüzden bunu bugünkü videonun en güzel bilgisi bu olmuş olsun. Yağlı kağıtla köfte pişirebilirsiniz. Denemeyenler mutlaka denesin. Sırada tekrar temizlik zamanı. Bu sefer akşam mutfak temizliği. Yine her şeyi bir güzel sildim, yıkadım. Aynı işlemleri tekrarladım. Bu tavayı göstereceğim size. Yağı böyle eski yağ kutusu, kavanozuna aldım. Bu kadar mı olur? Tavam normalde hiç en ufak bir yağ bile damlamamış, sıçramamış. Ama ben onu yine şimdi güzelce yıkayacağım. Yıkadığım bulaşıkların yanına koyacağım. Böylelikle sanıyorum mutfaktan çıkış yapacağım artık birazdan.
Benim günüm bundan sonra artık bitiyordu. Mutfağı toparlayıp çıkıp sonra işte uyku rutini, çocukları uyutup ben de onlarla <laughs> beraber yatıyorum biliyorsunuz. Çünkü sabah erken kalkacaktım. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmazsanız, bir de yorumlara hiçbir şey yazamayacaksanız bir tane kalp bırakırsanız yine beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videoda en kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.